Arkadaşlar bugün arkadaşımla katil kimde versus atıyoruz.
Bye.
Bunun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız beş beğeni.
Beş.
Hadi başlıyoruz.
Beş iyidir. Ben çarkı çevireyim. Arkadaşlar sizce bu çarktan ne çıkacak? Kanka bir göster sana ne çıkacak diye. Bir göster. Yorumlara yazın lütfen.
Ne çıkacak? Kılıç var alt.
Arkadaşlar yarın beş yüz abonede çok sürpriz bir tane video gelecek.
Evet.
Bildirimleri açın. Yarın mükemmel bir tane videomuz geliyor bu arada.
Evet.
Şimdiden haberini vereyim. beş yüz aboneye özel çok güzel bir tane videomuz gelecek.
Evet arkadaşlar.
Oha. Oha. Ha, tam bu değilmiş lan. Kanka sandım ki böyle Harvester çıkacak. Ne çıktı sence? Hiçbir şey.
Ne çıktı? Hiçbir şey.
Yani şaşırdık mı? Tabii ki de hayır.
Şaşırmadık.
Şurada ya denemeseydim. Denemez olaydı.
<laughs>
Ee, arkadaşlar şimdi şey aslında ya hava sıcak olduğu için o yüzden.
elli bir seviye oldum.
Kanka ben iki yüz on altı seviyeyim. <laughs> Ben iki yüz on altı seviyeyim.
Hangisi?
Bu daha iyi bence ya. Bence en iyisi.
Bence ortadaki.
Bence de. Arkadaşlar bu maçtan sonra size bir sorum olacak. Lütfen cevaplayın. Lütfen.
Arkadaşımın arkadaşımın sorduğu so- soruya doğru cevap veren videoyu izledi mi izlemedi mi onu şey yapmak.
Yok o değil ki. Merak ediyorum tepkileri yani.
<laughs>
Neler buna? Eyvah neredesin?
Neredesin?
Acaba. Ben niye başta kaldım? Ha. Ben yokum burada aslında.
Bir, bir sıfır.
Yo bir bir. Az önce beni aldın ya sen.
Ha.
Kanka.
Efendim.
Arkadaşlar bir bakın. Bir bana çeksene kamerayı. Sizce bu avatar mı? Yoksa neydi?
Çektim.
Şu mu?
Bence küçük olan.
Niye?
Ama çünkü boyutu küçük, katilin seni bulması çok zor olur.
Diyor, bu da aynı boyutta neredeyse. Neredeyse ya, neredeyse. Neyse. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kanka sonra da benim bu avatar eşek kadar büyük. Değil şu kadar da büyük. Şimdi ben öyle avatar oldum ki o aklını hayaliniz duracak. Ciddiyim duracak.
Alacağız. iki sıfır, iki bir olacak.
Acaba neredesin? iki sıfır değil kardeş. iki bir de değil. Ben iki bir yaptım, sen değil kardeş. Neredesin kardeş?
Ben kılıcımı alayım da.
Kanka nereye gittin ya? Ya nasıl?
<laughs>
Ya nasıl bu? Bu cidden nasıl ha? Nereye gittin ya? dokuz dokuz bu kadar mı? Şimdi acaba neredesin? kırk beş saat boyunca ben kamera arkamda. Neredesin? Ay. Oo, buradan mı geçtin acaba? Hmm. Hmm. Oğlum yapma. Yapma. Ee, ben de bugün var. Ben niye bugün oynayamıyorum? Kanka bir şey diyeceğim. Ben oyuna dört beş gündür girmiyorum. Paslanmışım bayağı. Harbiden paslanmışım. dört beş gündür girmiyorum.
Kaç kaç?
Paslanmışım ben.
Kaç kaç?
iki bir. iki bir yaptım. Arkadaşlar ben bir tane crate'ten toplam sayıyorum.
Dörtte biter.
doksan. Ben toplam bir crate'ten yüz yirmi sekiz tane açtım. Ve o crate'in en iyisini çıkaramadım.
Dört.
O crate'in büyüklüğünden
Hı. Dörtte biter.
yani
Tamam mı?
dörtte biter mi diyorsun?
Evet.
Ha.
Video çok uzun olmasın.
Yoksa arkadaşlar bir şey olmuyor. Neydi onun ya?
Kanala, kanala yüklenmiyor.
Yüklenmiyor.
Ben şeriflikte çok iyi değilim. Arkadaşlar o yüzden iki iki olabilir.
Var ya kesin şimdi öleceğim. Neden biliyor musun? Ben derim ki ben katillikte çok iyiyim. Şimdi o kadar eminim ki öleceğimden. Bu kutsal bir şey yani. Eğer katillikte çok iyiyim dediysem bilin ki öleceğimdir.
<laughs>
O ne yani?
Ortaya gel. Kim kimi alırsa.
Ortayı arıyorum şu an.
<laughs> Kutuların olduğu yer ve Aha. Ar- arkamdan vurdu hile.
Selam. Buradaydım yani.
Kaç kaç? İ-
Kanka öyle bir tane. Kaç kaç.
İki iki.
Sen evet iki iki. Tokatlıyorum seni. Tokatlayacağım oğlum seni. Benim avatarım çok büyük olduğu için diyorum. Ben o yüzden yeniliyorum. Bu ne lan? Benim böyle avatarım vardı. Oğlum benim böyle avatarım vardı. Kanka böyle bir avatarım olduğundan beri yeni haber alıyorum. yedi bin paran var.
Arkadaşlar.
yedi bin para. Para bitmiyor.
Evet. İki iki.
Arkadaşlar yazın nasıl diye soracaksınız. Bilmiyorum. Oldu işte yani. Garip oldu. Garip bir şekilde.
Arkada A- arkadaşımın da kanalı var.
Bir zaman.
Onun linkini a- aşağıya bırakacağım. Gidip abone olmayı unutmayın. Hayali yirmi abone.
Yo. Hayalim yok ki benim YouTube'da. Neredesin?
Belki tekrar başlarsın diye takipçileri senin kanala yollayayım dedim.
Başlayacağım da bulamıyorum ekran kaydedici. Ananın
<laughs>
Bir dakika sen beni nereden öldürüyorsun lan?
Vallahi bilmiyorum. Sen
Bak videoyu tekrardan izleyeceğim kanka. Bak videoyu tekrardan izleyeceğim. Oğlum nasıl?
<laughs> sekizinci dakika falan. sekizinci dakikayı izle bulursun.
Bu son maçımız kanka, alırsam kazanıyorum. Hayatımda hayatımda oynadığım en kötü oynayışımı yapacağım lan. Bak en kötü, en ama en kötü oynayışımı.
Birinci bölümde kim kazanmıştı?
Ben kazandım.
İkinci bölümde ben, <laughs> ben kazanacağım.
Bu son intikam mı? İntikam mı la bu? İntikam mı? İntikam mı?
Son maçımız ama ben şerif çıktım.
Benim de ben sizi patates etmeye gidiyorum. Patates. Patates.
Sen kazanırsan kaç kaç oluyor?
Ya üç olacak ya da dört üç olacak. üç üç olması lazım.
Dışarı gel.
Ben bıçak fırlatacağım da bıçak fırlatmayı var. Gözünü seveyim.
Arkadaşlar ya vallahi ya. O zaman son bir maç daha oynayalım. Bunu kazanan alsın.
Tamam. Eğer ben seni vallahi tokatlarsam güzel olacak. Neden? İki bölüm yaptım. İkisini tokatlamış olurum. Yani şimdi neler alalım.
Eğer sen
Ulan elli yedi tane oldu lan. Yo elli yedi tane yaptım sanki. Harbiden kaç tane oldu bende? on bir tane oldu. Yuh. Yuh. Ne işime yarıyor on bir tane.
o, K- kanalını
Arkadaşlar eğer size eğer size Zilex M M iki oynadığımız adı bu. Zilex M M ikide size kod vermemizi istiyorsanız, yani para kodu, eşya kodu olur. Mesela bir bıçak ve silah yani. Onların istiyorsanız bu özel videoda olacak. Yani kaç dakika yakın olması için. Bence beş iyidir ya.
evet.
Kanka.
<laughs> Ka- kanalını açıklamaya bırakmamı ister misin?
Tamam bırak. Uğraştırma bana.
<laughs>
Oğlum ben görüyorum seni. Bir dakika ciddi ya aman. Duvarın içinden vuruyorsun. Duvarın içinden vuruyorsun. Ben delireceğim. Duvarın içinden nasıl vuruyorsun? Arkadaşlar bir dakika tam kapatma. Kanka bir kapatma.
Tamam.
Arkadaşlar yarın sürpriz beş yüz aboneye özel mükemmel bir video gelecek. Diğer yani bu oyunda size para kodları ve de adı neydi onun? Evet.
Kılıç kodları, silah kodları.
Para kodları bıçak o bıçak. Bıçak bıçak ne?
Çık lan. Gidiyorum çık. Genelde bu şey. Size bıçak kodları vermemizi istiyorsanız bir de silah. Bu videoya bir like'ınızı alırız. Yani beş like yeter olur.
Tekrar başladı.
Kapat videoyu, boş ver.